Merhaba gençler. Parçalı ve mutlak değer fonksiyonlarının türevi, başlayalım birinci sorudan. Şimdi demiş ki bir noktasındaki türevi var mı? Varsa nedir demiş. Bir kere bir kritik nokta. Kritik nokta değilse fonksiyonu belirleriz, türevi alırız. Zaten türev vardır. Ama kritik noktaysa ilk önce sürekliliğine bakarız. Sürekli ise o zaman türevine bakarız. Şimdi sürekliliğine bakalım. Sağ limiti 1 koyarsam buraya 2. Sol ve kendi limiti 1 koyarsam 2. O zaman bu fonksiyon süreklidir. Sürekli ise o zaman türevine bakılır. Sürekli değilse zaten direkt türevi yoktur. Şöyle düşünebilirsiniz gençler. Mesela Kur'an okumak için nedir? Abdest şarttır. Ama abdestli olduğunuzda illa Kur'an okumak zorunda değilsiniz. Abdest alıp da gezebilirsiniz yani. Yani biz her fonksiyonun türevli olması için sürekli olmak zorundadır. Ama her sürekli fonksiyon olduğunda illa türevli olmak zorunda değildir. Şimdi geldim buraya. Türevinde 1. Sürekliliği ise türevine bakarız. Türevini aldım 4. Türevini aldım 2x artı 1 olmalıydı normalde. Ben buraya 1 koyduğum zaman sağ türevi sol türevine eşit olmadı. Dolayısıyla türev yoktur. Geçtim ikinci soruma. Her noktada türevli ise o zaman kritik noktada da türevlidir. Türevli ise sürekli olmak zorunda. İlk önce sürekliliğine bakalım. Sağ limiti 2 koyduğum zaman 2n artı 2'dir. Sol limiti 2 koyduğum zaman 2n artı şöyle n şeklinde yazılır. Karşı tarafa atar isem n artı 6 2m olmalıdır. Burada da şimdi sürekliliğine baktım, türevine geçiyorum. Türevini alır isem 2x artı n. Türevini alır isem m. X gördüğüm yere 2 koyarsam 4 artı n eşittir m olmalı. Burada n'yi yalnız bırakırsam m eksi 4'tür. Buraya m eksi 4 yazar isek m artı 2 eşittir 2m'dir. M'imiz de buradan 2 gelmeli. M 2 ise n de eksi 2 olmalı. Çarptığım zaman eksi 4 C şıkkı olmalıdır. Geçtim üçüncü soruma. Eksi 1 noktasında süreklidir. Sürekliliğine hemen sağdan ve soldan yaklaşalım. Soldan ve kendisi eksi 1 koyarsam eksi 2 artı a'dır. Burada eksi 1 koyarsam b artı 3'tür. Karşı tarafa gönderdiğim zaman eksi 2'yi a eşittir b artı 5 elde ederim. Burada türevsizmiş. O zaman sağ türevi sol türevine eşit olmayacak. Türevini alalım gençler. 2. Sol ve sol türevi. Geldim sağ türevi 2bx'tir. X gördüğüm yere eksi 1. Türevi olmadığına göre ne olmayacak? Eşit olmayacak. Eksi 2b elde ederim. B de buradan ne olmamalı? Eksi 1. A'nın olmayan değerini sorduğu için B yerine eksi 1 koyarsam A'da ne olmaz? 4 olmaz. Çünkü B eksi 1 olmaz.
Geçtim dördüncü soruma. F artı G 2 noktasında sürekli olduğuna göre G'nin türevinde 3 kaçtır? Süreklilik ne demekti? Sağı şöyle yapalım. O da solu şöyle ve kendisi birbirine ne olmalı? Eşit gelmelidir. Şimdi gelelim 2'nin sağı hemen sağ limiti eksi 2. 2'nin G'de 2'nin sağ limiti 2 koyduğum zaman 4A artı 2 artı A'dır. 2'nin solu. Şimdi F'de 2'nin solu eksi 1'dir. G2'nin solu 2A artı 2'dir. Zaten A'yı bulmam yeterlidir. Buraya F2 baktığım zaman bakın eksi 2. G2 baktığım zaman da bu şunun aynısını vereceği için yazmama gerek yoktur. 5A artı 2 eksi 2 gider. Burası da 2A artı 1'dir. 3A eşittir 1'den. A'mız da buradan 1 bölü 3 gelmeli. G'nin türevinde 3. 3 fonksiyonu bakın 3'ü burada koyabilirim. Fonksiyon bu. Türevini aldığım zaman şöyle yazalım. 2ax artı 1'dir. Burada a yerine 1 bölü 3. X gördüğüm yere de 3 koymam gerekiyor. Bunlar gitti. 2 artı 1'den de 3 cevabı elde edilmeli. Geçtim 5. soruma. F'in türevinde 3 varsa değeri kaçtır? Şimdi burada ne demiştik daha deminki soruda? Türevi olabilmesi için ilk önce sürekliliğe bakacağız. Şimdi ilk önce 3'ün sağından yaklaşalım. Mutlak değerden artı çıkar. 3 koyarsam 0. Burada 3'ün solundan yaklaşalım. Mutlak değerden eksili çıkar. Eksi x artı 3. Ama 3 koyarsam yine 0. Kendi değerinde 3 koyduğum zaman 0. O zaman nedir? Süreklidir. Sürekli ise türevini inceleyelim. Sağ türevi. Sağ türevini aldığım zaman hatta farklı renkle yapalım. Sağ türevinde şöyle 3'ün sağ türevi 1. Geldim. Bunun sol türevi f'in türevinde 3'ün solu eksi 1. Sağ türevi sol türevine eşit olmadığı için türevi yoktur. Şimdi ben size şöyle bir kısaca kural vereyim gençler. X eksi a üzeri n. Önceden çoğu kitap bunu yanlış yazıyordu. Derece tekse türev yoktur, derece çift ise türev vardır gibi ispat ettim ve gönderdim. O yüzden hani bazı kitaplarda bunu yanlışmış gibi algılayabilirsiniz. Her zaman benim yaptığım gibi olacak. Onu da söylemiş olalım. X eşittir a noktasında ve derecesi eğer n 1 ise türev yoktur. Son zamanlarda %90 kitap böyle yazıyor. Arada öncekinden kalmada değiştirebiliyorlar. Şimdi gelelim diğer yine A noktasında ama n 2'ye eşit ve büyük ise türev vardır ve sıfırdır. Unutmayınız.
N 1 ise türev yoktur ama n 2'ye eşit ve büyük ise türev vardır ve 0. Bakın burası 3 kritik nokta. Kritik noktanın derecesi 1 olduğu için türev yoktur. Geldim. 3, bakın 3 buranın veya bir kritik nokta olmadığı için fonksiyonu belirlerim. Burada 3 koyduğum zaman mutlağın içi artı gelir kendisi gibi. Türevini alırsam 2x. Yerine 3 koyduğum zaman 6. 1 koyarsam eksi. O zaman ilk önce fonksiyonu belirliyoruz. Mutlak değerden eksili gelir. Yerine 1 türevini almadan koydum. Hemen türevini alalım. Eksi 2x yerine 1 koyduğum zaman o da eksi 2 elde ederim. Buradan şuradaki ifadem 6 geldi. Buradan eksi 2. Önündeki eksiyle artı olur. Dolayısıyla 8 cevabı elde edilir. Geçtim 7. soruma. X eşittir 1 noktasında türevi vardır. Bakın bir kritik noktadır hepsinde. Derecesi 1 ise türev yoktur. Hemen yazdım. Derecesi 2 ve sonsuz ise türev vardır gençler ve sıfırdır. Derecesi 2 dolayısıyla vardır ve sıfırdır. Derecesi 3 türev vardır ve sıfırdır. Şöyle yazalım. Şimdi geldim buraya. Neydi? İçinin türevi bölü 2 kök kendisiydi. Karekökün türevi. 1 koyduğum zaman payda tanımsız olduğu için türev yoktur. Ama bize bir noktasında türevi var olanları soruyor. G ve M D şıkkı gelmelidir. Geçtim 8. soruma. Bir noktasında türevsiz olması için demek ki gençler x eksi 1'i 1'i veren kök x eksi 1'dir. Dereceyi ne yapması lazım? 1 yapması lazım. Yani 1 bunun neyi olması lazım? Kökü. 1 yazdığım zaman 1 eksi k eksi 6 eşittir 0'dır. K da buradan eksi 5 gelmeli. Hatta yerine yazalım bakın. Eksi 5 yazar isem buradan artı 5x eksi 6 gelir. Çarpanlarını ayırdığım zaman x artı 6 x eksi 1'dir. Bakın ayrı ayrı dereceleri 1 olduğu için hem eksi 6'da türev yoktur hem de 1'de yoktur. Ama benden k'yı istediği için eksi 5 olmalıdır. Şimdi mutlak fx daima türevlenebildiğine göre yani buranın derecesi ya 2 olması lazım ya da hiç kökü olmaması lazım. Dolayısıyla buranın çift katlı kök olması için diskriminant 0 olmalı. Kökü olmaması için de küçük olmalı. Birleştirdiğim zaman yani mutlak değer gibi bir ifadenin türevi olabilmesi için diskriminant küçük eşittir 0 olması lazım. O da b kare eksi 4ac'dir. B'si eksi 4, karesi 16, a'sı 1, c'si m'dir. Karşı tarafa gönderdiğim zaman, sadeleştirdiğim zaman da pardon şurada eşitlik aldık ama burada almadık. Hemen alalım. 4'e küçük eşittir şeklinde olmalıdır m. O da B şıkkında mevcuttur.
Geçtim 10. soruma. Mutlak fx fonksiyonu kaç noktada türevsizdir? Bir kere gençler mutlak fx neydi? X ekseninin altında kalan ifade x eksenine göre neyi alınır? Simetri alalım. Hemen bakın şöyle simetridir. Bunun simetriğini aldığımız zaman bakın x ekseni. Şuradan eksi 2'den geçmiş. O zaman buradan da nereden geçecek? Artı 2'den geçecek. Şimdi bakın burası bir sivri uç oldu. O zaman burada türevsizdir. Şimdi burada elimi kaldırmış oldum. Dolayısıyla şu noktada da şöyle bakın limit olmadığı için türevsizdir. Geldim burası sivri uç olduğu için türevsizdir. Ve burası da sivri uç olduğu için nedir? Türevsizdir. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4 tane noktada türevsizdir. Geçtim 11. soruma. Şimdi f içinde f eksi 1 bölü 2. Hemen bakalım. Ama bu neye verilmiş? Türevi verilmiş. Yani bu ne demek? X sıfırdan küçük olduğunda türevi demek bunun eğimi demektir. Çünkü bu bir doğrudur. Atıyorum ax artı b'dir doğru denklemi. Türevini aldığınız zaman nedir? A'dır. X'in katsayısı a demek bu ifadenin yani bu doğrunun eğimini belirtir. O yüzden sıfırdan küçük olduğunda eğiminin 1 olması için demek ki 3 bölü 3 olacak ama eksi tarafta olduğu için nokta eksi 3 olur. Şimdi geldim buraya. Buranın zaten sabit olduğu için türevi sıfırdır. Buranın eğimine gelmeliymiş. Eksi 1 bölü 2. Sola yatık olduğu için eksi 1 bölü 2'dir. Dolayısıyla gençler şurası 3 diyelim. Buranın eğim olarak eksi 1 bölü 2'dir ama hani sola yatık olduğu için şurasının eğimi 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 gelebilmesi için gençler hemen burası ne olması lazım? 6. Çünkü 3'ü 6'ya bölersem 1 bölü 2 gelir. Sola yatık olduğu için de eksi 1 bölü 2'dir. 6 ile 2'yi topladığım zaman bu noktam da 8 olmalı. Şimdi f eksi 1 bölü 2 hemen bulalım. F eksi 1 bölü 2 bakın neresidir? Burasıdır. Doğru denkleminde ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. İsterse de benzerlikten yapabilirsiniz. Ben başta benzerlikten yapayım. Eksi 1 bölü 2. Bu açım 45 derece 45 derece. Şimdi gelelim. Ben burayı bulmam lazım. Tamamı 3 nokta olarak düşünelim. Burası 1 bölü 2. Çıkardığımız zaman ne gelir? 5 bölü 2. Uzunluk olarak bakın. Burası 5 bölü 2 ise bu uzunluk da 5 bölü 2'dir. Zaten pozitif tarafa gittiği için şu ifadem 5 bölü 2 gelir. Doğru denkleminden yapmak istersek x bölü eksi 3, y bölü 3 eşittir 1'dir. Burada x gördüğüm yere eksi 1 bölü 2 dersem oradan 1 bölü 6 eksiler gider. 1 bölü 2 paydaya geçtiği için 2, 1 bölü 6 gelir gençler. Karşı tarafa gönderdiğim zaman 5 bölü 6. Bakın sadeleştirdiğim zaman yine 5 bölü 2 cevabını elde ederim. İki yoldan tercih sizin MAT GEO farkıyla. Şimdi veya y eşittir ax artı b şeklinde yazıp eksi 3 verdiğinizde 0, 0 verdiğinizde 3 şeklinde de yapabilirsiniz. Tercih sizindir. Yani çok yolu var gençler. Şimdi geldim.
F içinde şöyle 5 bölü 2. 5 bölü 2 nedir? 2,5 gibi. Bakın şurada bir değerdir. Hemen benzerlikten yine yapabilirsiniz. Şurası 5 bölü 2 ise aradaki benzerlikten hemen yapalım. Şuraya da ne diyelim? X. X'in 3'e oranı 8 eksi 5 bölü 2'nin tamamı 6'ya oranı. Sadeleştirdiğim zaman 2'dir. 8'i 2'ye bölersem 4, 5 bölü 2'yi 2'ye bölersem 5 bölü 4. 4 kere 4 16. 5 çıktığı zaman 11 bölü 4 yani B şıkkı gelmelidir. Geçtim 12. soruma. Sürekli olduğu halde türevli olmadığı noktaların apsisleri toplamı kaçtır? Şimdi bakalım. İlk önce paydayı 0 yapan değer de süreksizdir. Zaten 0 bakın bu aralıkta değil. Şimdi gelelim bakalım. Neye? Kritik noktaya. Hem burayı mutlak değerin içini 0 yapan değerdir kritik nokta, hem de buradaki değer. Şimdi ilk önce 1'e bir soldan yaklaşalım. 1 olduğu için ne olacak gençler? Mutlağın içi eksi gelecek. Dışarıya eksiyle çarpımı şeklinde çıkar. Ama ilk önce direkt değerine bakalım. Sürekliliğini. 1 koyduğum zaman 3 gelir. 1 koyduğum zaman burada da 3 gelir. Dolayısıyla nedir? Sürekli. Türevine baktığımız zaman hemen buranın türevi ilk önce şöyle yapalım. 1'e soldan yaklaşıldığındaki değer 4 eksi x karedir. Dolayısıyla bunun türevi eksi 2x'tir. Yerine 1 koyduğum zaman eksi 2. Ben bunun türevini aldığım zaman sağ türevi şöyle yapalım. 3 normalde 3 çarpı x üzeri eksi 1'dir. Fonksiyon şöyle de yazalım. Türevini aldığım zaman eksi 1 başa geçer. Derecem 1 azalır. Yerine 1 koyarsam eksi 3. Bakın normalde sürekli geldi ama türevi ne yapmadı? Olmadı. Yani eksi 1 pardon 1 noktasında türevi olmadı gençler. Şimdi gelelim. Diğer kritik noktam hem artı 2'dir hem eksi 2. Burayı 2 bu aralıkta olmadığı için o zaman neye bakarım ben? Eksi 2'ye. Şimdi şöyle yaptığımız zaman x eksi 2'ye x artı 2 şeklinde. Eksi 2'yi veren kökün derecesi 1 olduğundan türev yoktur. Zaten sürekliliğini burada kabul etmiştik. Dolayısıyla eksi 2 noktasında sürekli olduğu halde türevli değildir. Topladığım zaman da eksi 1 olmalıdır.